Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zümer. Bugün sizlerle Unity eğitim sitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere e, Unity'de C Sharp üzerinden if else yapısını anlatacağım. Yani e, şart yapısı da diyebiliriz buna Türkçeleştirirsek. Şimdi başlayalım. Şu daha önce oluşturduğumuz kontrol e, scriptimize giriyoruz. İlk kere tıkladık. Visual Studio kodumuz açıldı. Burada önceden yaptığımız can değişkeni eh, ve işlemlerimiz duruyor. Bunları siliyoruz. Şöyle. Heh. Daha iyi. Şimdi canı da silebiliriz. If else yapısı nedir arkadaşlar? Şimdi size öncelikle bundan bahsedeyim. If e, else yapısı bizim e, şart, e, koşul işlemlerimizi yapmamızı sağlayan bir araç. E, kod bloğu. Öncelikle bizim bir if'imiz olur. If'in hemen yanına bir parantez açarız. E, bu parantez, parantezin içine gerek e, şartlar koymamız gerekir. Mesela şöyle yapalım. Integer can, daha demin sildiğimiz şeyi geri açalım. Eşittir dokuz yaptık. If can küçüktür küçüktür on sağ deriz. Hemen e, şöyle yaparız. Candan küçükse debug nokta log. Evet arkadaşlar, debug nokta log'umuzu yazdık. E, if can için. E, buraya ne yazalım? Şöyle bir metin yazdıralım. Canı az e, azalıyor diyelim. Kapatalım. Bunu da böyle kapatalım. Tabii bunu böyle bırakmamak lazım. Altına ya olmazsa ya bu gerçekleşmezse diyerek bir else koyarız. Else de şöyle yine debug nokta log şöyle kapatalım ve diyelim Canın on şöyle de ayıralım. Ondan yüksek deriz. Şöyle kapatırız. Şu an bu bitmiş bir şart koşul ifademiz olur. Unity üzerinden bunu bir kontrol edelim. Tabi e, içeceğimizi de içmeyi, suyumuzu alıp boğazımızı yumuşatmayı, kahvemizi alıp kendimize gelmeyi de unutmayalım. Şimdi arkadaşlar hemen bir çalıştıralım Unity'mizi. Bakalım bize işlem olarak ne verecek? Canın azalıyor demiş. Doğru. Canım ondan az. If else koşulumuz çalıştı. Şimdi e, if else böyle mi bitiyor? Hayır, böyle bitmiyor arkadaşlar. If else yapımızda şu da var. Şimdi biz bu else'i komple şöyle yapalım. Şimdi şöyle yaparız. Sadece bu şekil kullanılmaz. If else yapıları buna şu şekil yapalım. Şunu ee, keselim. Buraya da if else yazalım. If else diye bir yapımız daha var. Pardon. Şu şekil yazılır. Buna da böylesine şart konulur. Ee, buna ne koyalım? Can e, ondan küçükse canın azalıyor. Can e, büyükse elli, altına da e, debug nokta log deriz. Şöyle kapatırız. E, diyelim canın oldukça yüksek dersiniz. Şöyle kapatırız. Bunun altına da şu şekil düz else'imizi koyarız. Ondan sonra bunu da böyle kapatır. Şöylesine e, bir şeyler X de değilse aynen böyle bu şekil halledebiliriz arkadaşlar. Hemen bunu da şöyle bir test edelim. Çalıştıralım. Yine ne diyecek? Daha demin verdiği sonucu vermesi lazım. Canın azalıyor. Doğru. Şimdi biz e, şöyle bir şey yapabiliriz. Main kameraya koymuştuk. Aynen öyle. Şimdi şu şekilde bir şey yapalım.
E, canımızı siz isterseniz public koyup değiştirirsiniz. Ben e, kameram o noktaya denk geldiği için kullanmadım. İsterseniz hatta bir saniye şöyle yapabilir miyim? Seni ben gizlesem. Tamam. Şimdi şu şekil yapalım. Ee, public integer can can e, eşittir dokuz demiş olalım buna biz bir kere. Şöyle kaydedelim. Şimdi şöyle bir baksın. Şimdi buradan düzenleyebilir hale geliyoruz biz. Canımıza burada dokuz vermişiz biz, değil mi? Burada altmış beş verdik. Şimdi bir de böyle çalıştırdığımızda ne diyecek? Canın oldukça yüksek diyor. Niye? altmış beş. Şimdi e, bunu durduralım. Şöyle. E, kaç? Ne e, yüksek olsun elliden ne de ondan düşük olsun. Şöyle on bir verelim. Şöyle on bir yapalım. Çalıştıralım. Ne diyecek? Canın ondan yüksek. Else koşulumuz da gerçekleşmiş oldu. If else yapımız bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.